Merhaba arkadaşlar. Bugün ş sesiyle ilgili hece birleştirme çalışmamız var.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Evet, hece birleştiriyoruz.
Hece birleştiriyoruz tabii ki.
Hadi birleştirelim. Hangi seste? Evet, beğendiğim seslere bir tane daha ekledim. Bu sesi de çok sevdim ben. Hadi açalım kutucuğumuzu.
Tamam.
Evet. Bakalım.
E
E.
Ş E
E artık. E ve Ş. Birleştirelim.
Eş Eş Eş
Eş. Değil mi?
Eş.
Eş. Al bakalım. Eş hecemiz, ilk hecemizi bulduk. Evet. ikinci kutucuğumuzu da açalım Zeynep.
Tamam.
Okuyoruz. Hangi seslerimiz var bakalım.
Bakalım. A Ş A Ş.
Evet, şimdi bağıracağız hep beraber, tamam mı?
Tamam.
Ama komşuları rahatsız etmeyelim.
Rahatsız etmeyelim.
Hadi bakalım.
Aş Aş
<laughs> Evet, komşular rahatsız olmadı değil mi? Tamam. Evet, bir daha. Ne, ne yazıyormuş burada?
Aş Aş.
Aş, değil mi? Çok bağırdık ya.
Aş şunu aş.
Aş, evet. Aş, buldum aş.
Aş.
Aş. Evet, üçüncü kutucuğumuzu da açalım Zeynep.
Tamam.
Aş yemek demek bu arada, biliyor musun?
Bilmiyordum.
Evet. Üçüncü kutucuğumuzda ne var?
Ş O Ş O Şo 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 Şo.
Şo. Şo. Şo. Değil mi? Şo. Şo. Evet. Şo. Bulamıyorum. Var. Al bakalım.
Mavi bir şo.
Evet. Mavi bir şo. Açalım kutucuğumuzu.
Tamam.
Hangi seslerimiz var?
Ü Ş.
Ü.
Birleşmemiş.
Birleşmemiş. O zaman kim birleştiriyor bunları?
Biz
Biz birleştiriyoruz. Evet.
Ü'müzü aşıya taşıyalım.
Taşıyalım.
Ü.
Ü.
Ş. Bizi de taşıyalım.
Taşıyalım.
Sonra okuyalım Zeynep.
Hep birlikte okuyalım.
Hep birlikte okuyalım. Bağıra bağıra.
Hmm, tamam. Üç. Üç. Üç.
Üş. Üşüdüm. Üşüdüm.
Üşüdüm.
<laughs> Evet, orada bir üş var herhalde başlarken değil mi? Üşüdüm. Evet, diğerine geçelim.
Tamam.
Onları öğreneceğiz tabii ki. Yine birleşmemiş. Yine bunu da biz birleştirip ne olduğunu bulacağız. Şöyle bakınca da anlaşılıyor artık. Anlıyoruz değil mi?
Evet. O. Ş. O.
O'yu alalım buraya.
Tamam.
O gel buraya.
O'muzu taşıyalım.
Taşıyalım.
O. Taşıdım.
O taşıdın mı?
Taşıdım. Şimdi ş muzu taşıyalım.
Şş, taşıyalım. Taşıyalım Zeynep. Onu da taşıyalım. O da gelsin.
Gelsin arkadaşıyla birlikte oynasın.
Evet, o olmadan olmaz. Oynamayız o zaman. Evet, hazır mı? <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
O.
Olmadı ama. O.
O.
Dur, göstermedim.
Oş. Oş. Oş.
Oş.
Oş, oş, oş.
Oş, oş, oş. Al sana oş, oş, oş.
Hoş geldi.
Hoş geldi. <laughs> O hoş geldin değil miydi Zeynep? Hoş geldin.
Hoş geldi. Geldi işte.
Ha, hoş geldin. Ben de bana hoş geldin diyorsun sandım.
<laughs>
Evet. Açalım son kutucuğumuzda ne var bakalım.
Tamam. Ee, ı, ı.
Evet. Yine yazmadık orayı değil mi?
Evet.
Evet. Yazalım o zaman.
Ne yazalım?
Şşş.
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 Yazdım.
U yazalım.
U. U. Birleştirelim.
Birleştirelim.
Şş. Mızı alt taşıyalım.
Taşıyalım.
U'muzu taşıyalım. U.
Evet.
Yazdım.
Hangi seslerimiz var?
Ş.
Şurada ikisi birleşince
U. Şu. Şu. Şu.
şu, şu.
Şu.
Evet. Şu oldu bir yeri gösterirken değil mi? Şu. Şu. Ah, aklıma bir şey geldi Zeynep.
Şu.
Evet, bir tekerleme vardı. Şu köşe yaz köşesi, şey kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe. Kış köşesi. Ortası da su şişesi.
Söyle bakalım. Bu senin ödevin olsun bu ş sesiyle ilgili.
Ee,
Hadi şu köşe yaz köşesi.
şu köşe,
Söyle, yaz köşesi.
şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köş, e, köşesi, ortası su şişesi.
Köşesi. Köşesi ortada. Başla. Şimdi hepsini sen söyle.
Eline göster böyle köşeleri.
Ee, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kız kış köşesi, ortası şu, şu <laughs> su şişesi.
Şu köşe. <laughs> Evet, bu senin ödevin Zeynep.
Tamam. Arkadaşlar siz de söylemeye çalışın lütfen.
E önce sen bir söyle de arkadaşlar söyler. Hadi bir daha. Bak söylüyorum. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Ben söyledim. Sıra sende.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, köşesi, ortası şu, şu <laughs> su şişesi.
<laughs> Evet Zeynep, harika söylüyorsun. Tebrik ettim seni. Evet ama bunu <laughs> öğreteceğim sana bugün. Diğer hecelerimiz de var. Onlara e, geçelim. Tamam mı?
Tamam.
E, en son bir daha söyleteceğim bu tekerlemeyi. <laughs> Evet. Hangi sesimiz var şimdi burada? Bakalım hangi hecemiz?
Uş, uş, uş.
Uş. Uş, harikasın. Evet, ortada öş var. Su şişesi yok Zeynep bak.
Öş, öş, öş.
Öş.
Uş, uş, uş.
Iş. Iş, harikasın.
Şe, şe, şe.
Mükemmelsin.
Şa, şa, şa.
Şa.
Şi, şi, şi.
Şi.
Şü, şü, şü.
Şu. Şu. Kaç tane kaldı biliyor musun?
Kaç tane?
Üç tane Zeynep. Evet.
Şö, şö, şö.
Üç tane. Şimdi kaç tane kaldı?
İki.
Bakmadan söyle ama. Evet. Üç tane kaldı demiştim.
Evet demiştin.
Evet.
Şu, şu, şu.
Ş. Evet. Bu da kaydı. Bunu söyleyelim.
İş, iş, iş.
İş. Evet.
İş.
Ortada iş. Değil mi? İş ortada.
İş var.
Evet. Devam edelim Zeynep. Ne yapıyoruz? Bu hecelerden kısa kelimeler oluşturuyoruz.
Tamam.
Öyle bakma bana. En son tekerlemeyi söyleteceğim sana.
Hmm, tamam.
Tamam mı? Hadi diğer sayfaya geçelim.
Geçelim.
Sayfamız açıldı Zeynep. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım. İlk kutucuğumuzu açalım.
Açalım.
Şi, şe.
Şi. Evet.
Şi, şe. Şi, şe. Şi, şe. Şişe.
Şişe. Ortada değil ama.
Ortada değil seslendirmede.
<laughs> Ortada değil. Devam edelim şişe. Güzel. Diğer kutucuk. Ya buradan başlayalım. Evet.
Evet. Aş, çı.
Evet. iki tane hecemiz var. Aş ve çı. Aş ne demekti?
Aşçı.
Aş ne demekti? Aş yemek değil mi?
Ye- yemek.
Evet. Aş ve çı var. Bakalım ne oluyor ikisi birleşince?
Aşçı. Aşçı. Aşçı.
Aşçı yemek yapan kişi. Tamam mı? Ahçı da deniyor, aşçı da deniyor. Aşçıdan geliyor aslında o. Evet, devam ediyoruz Zeynep.
Öbür kutucuğumuzu açalım.
Açalım hadi.
Şu. Şu. Şut. Şut. Şut.
Şut. Şut ne biliyor musun?
Ee, top oynarken evet.
Top oynarken. Şut ve gol. Topa vurunca böyle şut diyorlar. Güzel.
Şut diyorlar.
Top, top oynuyor.
Kaleye atıyoruz.
Top oynuyor musun peki?
Şut. Oynuyorum kardeşimle bazen.
Evet, çok güzel. Devam edelim. Evet.
Ma, şa. Ma, şa. Yok.
Hadi olsun artık. Hadi. Hadi olsun.
Ma'mızı aşağı yazalım.
Yazalım. Ma. Ma'yı aşağıya yazdık.
Daha yazmadık.
Yazıyoruz. Yazmak üzereyiz. Yazdık mı?
Ma yazdık.
Yazdık.
Şa'mızı da yazalım.
Yazalım.
Şa.
Ne olmuş bakalım ma ve şa'yı birleştirince.
Ma, şa. Ma, şa. Maşa.
Evet. Maşa. Güzel.
Maşa.
Maşa. Devam edelim Zeynep. Maşa'yı bilirsin herhalde.
Evet, çizgi film karakteri.
Evet. Ya o isim, o maşa değil. <laughs> Böyle kömürleri falan tutuyoruz ya.
He.
Evet, şöyle e, maşayı da nasıl tarif ederim ki ben sana? Evet, gösteririm sonra. Maşa. Çizgi film karakteri de var tabii ki. Ama onu yazdırmış olsaydım nasıl yazacaktık?
Büyük harf.
Büyük harfle yazacaktık. O maşa değil. Evet, devam ediyoruz. Evet. Sen de bir çizgi film karakteri misin yoksa? <laughs> Evet.
Hayır. Şa, ka. Şa, ka. Yazalım.
Yazalım. Evet. Ş ve K'yı anladım zaten ben. Anladık ne olduğunu değil mi?
Evet.
Ş,
Şa'mızı yazıyoruz. Şa, K'mızı da yazalım.
K. Yazalım.
Ka.
Yazdık mı?
Yazdım.
Yazdık. Ne olmuş?
Şaka. Şaka.
Şaka. Tersten okunuyor. <laughs> Boş ver, okuma. Evet, devam edelim.
Bu kutucuğumuzu açalım.
Boş mudur acaba o yine? Yazmış mıydık?
Bilmiyorum.
Yazmadık değil mi?
Açalım bakalım.
Son kutucukları genelde boş bırakıyoruz ama artık karışık mı boş bıraksak yoksa? Evet, sürpriz olsun.
Olur.
<laughs> Evet. Yazalım bakalım Zeynep.
Ne yazıyoruz?
A, ne yazsak? A.
A mı yazıyoruz?
A yazalım. Bir ses yazalım başa böyle A sesini yazalım.
Yazdım.
Ş.
Şu.
Evet. Ş. Ş.
Ş.
A. Ş.
Şu.
Evet, onları birleştiriyoruz.
A'mızı aşıyı yazalım. Ş'ımızı da yazalım.
Yazalım.
Yazdım.
Yazdık. Şimdi okuyalım.
A. Ş. A. Ş. Aşı.
Aşı, değil mi?
Aşı.
Aşıyı bilirsin herhalde. Bol bol vurdular sana aşıyı.
Evet.
Küçükken. Evet, hastalanmamamız için aşı vurunuyoruz, değil mi? Biraz korkuyorduk ama artık korkmuyorsun.
Evet. Evet, bebekken korkuyordum küçükken.
Evet. Bugün de bitirdik Zeynep hece birleştirme çalışmamızı.
Evet. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.
Aa, bir şey unuttum Zeynep.
Niye unuttun?
Tekerlemeyi unuttum.
Söyleyelim o zaman.
Söyleyelim, az daha unutuyordum bak. Evet, tekerlemeyle bitiriyoruz.
Evet.
Söylediğin an bitiriyoruz. Evet.
Şu köşe yaz köşesi.
Görmüyoruz. Parmağını biraz buraya koy.
Şu köşe yaz köşesi. Şu köşe kış köşesi. Ortası su şişesi.
Diyoruz ve görüşürüz.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Siz de benim söylediğim tekerlemeyi söylemeye çalışın.
Söyleyin. Evet.
Görüşürüz. Hoşçakalın.